Selamünaleyküm arkadaşlar. 9 Eylül Çarşamba, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Ankara'da yine çok güzel bir hava var. Şu anda da saat 1'e 19 var. 1'e 25 kala arkadaşlar bu dumanlı dişiyi attım. Dumanlı dişi 2 yaşına girdi arkadaşlar. Yavruları da var. Biliyorsunuz bu kirli erkeğin eşiydi. Herhalde bir 5 takım yavru aldık. Bir iki tanesi öldü. Bir şeyler oldu. Kaç tane var bilmiyorum. Yavrularını da uçuruyorum. Analı kızlı uçuruyorum bunları. Kanat ekesi olan bir gök dişi var. Baharda videosunu çekmiştim hatırlarsanız. Kirli taklalı ak kuyrukta bir kardeşi vardı. Hayvan dün bir saatini doldurdu. Evet. Öğlen ezanı da okunuyor. Bugün yere geliyor. Ufaktan yoklamaya başladı. Beğeniyorum hareketlerini. Birkaç tane hareketini çekeyim. Gök de güzel. Kızı da güzel. Bir tane daha kirli kızı var. Akkuyruk, o da kanadı geliyor. Bir tane kirli akkuyruk var. Bir tane düz kirli var. Bir tane akkuyruk öldü. Bayağı yavruları var. Erkeğini de uçuracağım. Hepsini uçuracağız bakalım. Yavru yumurtadan sonra da ya oynuyorlar, ben biliyorum da tekrardan görmekte de fayda var. En azından bir müddet uçurmak lazım. Çok uçan kuş oldu arkadaşlar. Kanatları gelen çok var çünkü. Baharda biliyorsunuz bu kupa muhabbetine çok yavru aldık. Hazırlıyoruz. Geldikçe çekeyim arkadaşlar. Geldi. Geldi, girmedi. Niyetlendi ama girmedi. Bakalım belki bir daha girer. Çünkü arkamdan geliyor, çekemeyebilirim. O yüzden biraz bekleyeyim böyle bir 30-40 saniye. 7-8 dakika oldu. Bir tane havada oynadı kuşları açarken. Evet. Şimdi de sığırcıklar başımıza bela oldu. Göç etseler de. Toplu kalkıp toplu inip kuşları korkutuyorlar. Bir şeyden ürkünce. Geldikçe çekeyim arkadaşlar. Video uzamasın. Belki kızını da yarın çekerim videosunu. Gök dişi. Bunu takip edenler bilir arkadaşlar. Geçen sene bunu kupaya uçuracaktık. Nasip olmadı. Hep bir sıkıntılar oldu. İnşallah bu sene uçurabiliriz.
Geçen sene çok heyecanlıydı. Tam hedefe de gelmedi hiç. Hep biraz üstten aldı. Ha, girdiği günler oldu. Yarım, yani yarısını üstten yarısını hedeften aldıkları oldu. Nasip. Bu sene olacak inşallah. Evet, bir tane geldi. Güzel de geldi. Aferin. Çok da güzel gitti arkadaşlar. 25 metresi taş. İnşallah yakalamışızdır da. Evet. Bu arkadaşlar, bu kuş yani bu üçüncü sezonu yavru, kanat ekesi ve yavru yumurtadan sonra yani 2 yaşına geldi. Hala havada. Evet arkadaşlar. Yerimi değiştirdim oradan çünkü çekilmiyor. Geldiğini göremiyorsun. Bu tarafa geçtim. İki tane daha yaptı. Şu anda da 20 dakika olmuş. Yani toplamda havadakini saymazsak 4 oldu. İlkten kuşları açarken olan oyunu. Buradan güzel çekiliyor. Bakalım ne kadar uçacak. Arkadaşlar bu sefer de inadına bu taraftan geldi ama. Evet, yine güzel bir oyun yaptı. Yani 1,5 metreye kadar girdi. Kuşun da saatini değiştirdik. Şimdi saatini değiştirince de inecek mi, ne yapacak? O da şaşırdı. Evet, bir tane daha geldi. Evet, en azından hepsini giriyor arkadaşlar. İnecek herhalde. Arkadaşlar vakit yetmiyor. Çünkü çok kanat gelen var. Yavrulardan başlayanlar var. Yavrulara pek önem vermiyorum. Hepsini birden atıyorum. Sıkıntı oluyor. Vakit yetmiyor çünkü. Evet, inecek. İn kızım in, hadi. Evet. Yerine de güzelce indi. Arkadaşlar bu da inen sabah uçurduğumuz, sabah diyorum, öğlenleyin uçurduğumuz, gözükmüyor çok yüksekte.
Gök, o dumanlı dişinin kızı. Eğer birkaç tane oyununu yakalayabilirsem, yere gelirse eğer. Daha tam havayı bitirmedi. Can istediğinde geliyor şöyle 3 metre 4 metreye. Can istemediğinde yukarıdan oynuyor. Birkaç tane de onun videosunu ekleyebiliriz. Bunlar analı kızlı. Bu da kanat ekesi. Bunun yavruluğunda canlı yayınında yapmıştım. Videolarında çekmiştim. Baharda favorileriniz arasındaydı bazı arkadaşların ama kimlerin de hatırlamıyorum. Kardeşi vardı, belki hatırlarsınız. Kirli takkalı akkuyruk. Onun yumurta kardeşi bu. Arkadaşlar yüksek gezen kuşu seviyoruz ama bu da çok aşırı yüksek geziyor. Çok açık geziyor. Bakın kapandı, kapandı, kapandı. Güzel, güzel, güzel. Hadi. Yok, giremedi. Evet, güzel gidiyor. Çok yüksek geziyor. Çok açık geziyor. Yani kalkıyorum, arıyorum bir 5 dakika göremeyince. Ha, buradan aşağıdan geldi. İnecek herhalde. O da anası gibi fişi hemen çekti. 40 dakika uçmuş. 45 dakika. 5 kala attıydım. Şu anda 40 geçiyor. İnemedi. Dün de böyle yaptı. Bir saat doldurdu. Geldi bir inmeye çalıştı. Bir yabani yavrusu indirmedi. Ondan sonra bir saat daha uçtu. Bir saat 45 dakika uçtu dün toplam. Dün bayağı iyiydi. Misafirlerimiz de vardı. Evet, aşağıdan geldi. İnecek herhalde artık bu. Bu saatten sonra yabani yavrusu da yok. <laughs> İner yani. İki gündür öyle 1,5-2 saatlere yakın uçuyor. Ondan önceki günde öyle uçmuştu. Evet. Bugün çabuk indi. Birkaç gün sonra bunların hepsini tekrar videolarını çekerim arkadaşlar. Yani bunlar zaten annesi de kızı da yani taş patlasa 8-9 gün olmuştur. Böyle teke aldım. Yani uçmaya başlayalı. Zaten hemen teke aldım bunları. Annesinin o kadar bile olmadı. 3-4 gün havay baştakilerle uçurdum. 4 gündür falan onu tek atıyorum. Güzel bir dişi. Annesinin de fotokopisi.
Evet bu. Evet arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Görüşmek üzere.